64. sure Tegabun suresi Bismillahirrahmanirrahim Semalarda ve arzda her ne varsa Allah esmasıyla yaratılmaları dolayısıyla Allah'ı kulluk işlevlerini yerine getirmek suretiyle tesbih etmede. Mülk O'na aittir. Hamd ona aittir. O her şey üzerine kadirdir. Hu ki sizi yaratmış olandır. Buna göre kiminiz hakikat bilgisini inkar edendir ve kiminiz de iman edendir. Allah yaptıklarınızda basirdir. Semaları ve arzı bilhak. Hak olarak esmasının özellikleriyle yarattı ve esma bileşimleri şeklinde suretlere bürüdü de suretlerinizi en güzel yaptı. Onadır dönüş. Semalarda ve arzda ne varsa bilir. Gizlediklerinizi de açığa çıkardıklarınızı da bilir. Allah içlerinizin zatı olarak alimdir. Bundan önceki ümmetlerden hakikat bilgisini inkar edenlerin haberi size gelmedi mi? Bu sebepten işlerinin vebalini tattılar. Yani sonuçlarını yaşadılar. Onlar için feci bir azap da vardır. Buna şu sebep oldu. Onların Resulleri kendilerine apaçık deliller olarak gelirdi de, bir beşer mi bizi hakikate erdirecek derlerdi. Bu yüzden hakikat bilgisini inkar ettiler ve yüz çevirdiler. Allah da onların imanından müstani oldu. Allah ganidir, hamiddir. O hakikat bilgisini inkar edenler asla bas olunmayacaklarını zannettiler. De ki, hayır, yanılıyorsunuz. Rabbime kasem ederim ki, elbette bağıs olunacaksınız. Sonra yaptıklarınızın anlamının bilgisi sizde açığa çıkacaktır. İşte bu Allah üzerine çok kolaydır. Esmasıyla hakikateniz olan Allah'a, Resulüne ve inzal ettiğimiz Nura, İlme iman edin. Allah yaptıklarınızı B sırrınca habirdir. Toplanma süreci için sizi bir araya getirdiği süreç. İşte o tegabun. Aldanışların apaçık fark edilip yaşanacağı sürecidir. Kim esmasıyla hakikati olan Allah'a iman eder ve imanının gereğini uygularsa onun kötülüklerini ondan siler onu altından nehirler akan cennetlere içinde sonsuza dek kalmak üzere dahil eder. İşte bu azim kurtuluştur. İnkar edip varlıklarında mevcut işaretlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar içinde sonsuza dek kalmak üzere ateş ehlidirler. Ne kötü dönüş yeridir. Bi iznillah. Allah'ın hakikatin olan esması el vermedikçe, hiçbir musibet isabet etmez. Kim hakikatinin Allah esması olduğuna iman ederse, ona şuurunda hakikati yaşatır. Allah bi külle şeyin esmasıyla her şeyde olarak alimdir. Allah'a itaat edin. Resul'e itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz, Resulümüzün üstüne düşen yalnızca apaçık bir tebliğdir. Allah, Tanrı yok sadece Hu. İman edenler Allah'a tevekkül etsinler. Ey iman edenler! Muhakkak ki eşlerinizden ve evlatlarınızdan, onların içinden, sizin için düşman vardır. Bundan ötürü onlardan korunun. Eğer affeder, vazgeçer ve bağışlarsanız, muhakkak ki Allah gafurdur, rahimdir. Mallarınız ve evlatlarınız sizin için yalnızca sınav objesidir. Allah'a gelince O'nun indindedir büyük ecir. Öyleyse olabildiğince Allah'tan yaptıklarınızın sonucunu yaşatacağı için korunun, algılayın ve itaat edin ve kendi hayrınıza olarak infak edin kim benliğinin cümriliğinden, ihtirasından korunursa, işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer Allah'a esmasıyla var olmuş, ihtiyar sahiplerine güzel bir ödünç verirseniz, verdiğinizi size katlayarak arttırır ve sizi mağfiret eder. Allah şükürdür, halimdir. عایب و شهادتین علی می‌در، عزیز در،